Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Bugün sizlerle nostalji tadında bir video yapmak istedim. Hepinizin bildiği gibi geçmiş videolarımızda ve canlı yayınımızda bol bol vakit geçirdiğimiz ve aynı zamanda da çok güzel kazançlar sağladığımız bir ekosistemle birlikteyiz. Bir süredir wax ekosistemi ile ilgili video çekmiyorduk. Bu da market hacminin oldukça düşmesinden kaynaklıydı. Son bir iki haftadır e, gözlemlerime göre atomichub market hacminde güzel bir artış olduğunu fark ettim. Bugün sizlerle beraber ise bu market hacmini, market satışlarını ve önümüzdeki bir proje satışından bahsetmek istiyorum. Bu arada bu ekosistemi ilk kez görenler kanalımızdaki wax cüzdanının kullanımı ve atomichub incelemesi gibi ekosistemle alakalı videoları izleyebilir. Yavaştan bir market hacmini göstermek istiyorum size. Buradaki market hacmindeki bir düşüşlük oluştuğumuzda e, çoğu kişi wax ekosisteminden biraz uzaklaşmıştı esasında. Atomic Hub'tan da aynı şekilde. Ama e, Ekim ayından sonra, yani tam e, bir aydır, son bir aydır çok güzel bir market hacmi var. Gözlemlerime göre aynı şekilde satışlara da bakalım. Şuradan markete girip hemen popüler olan e, bir serinin satışlarına bakmak istiyorum. Şöyle yüksek fiyatlı, mesela en fazla ne kadar satış olmuş, e, istekleri karşılıyor mu? Biraz o şekilde bakmak istiyorum. Şöyle altı bin dolar diyor mesela. Şöyle bir bakalım. Satışı oluyor mu bunların? Evet, satışı olmuş. bin dört yüz dolardan satılmış. En yüksek ise üç bin dokuz yüz kırk altı dolardan satılmış. Yani, e, benim de incelemelerim doğrultusunda bu tarz satışların çok fazla olduğunu gördüm. Tekrardan şöyle bir bakmak istedim. Ayrıca size bugün yirmi üç on iki bin yirmi bir tarihinde olacak bir paket satışını daha göstermek istiyorum. Tabi bütün araştırmaların sorumluluğu size ait. Ee, bakıp araştırabilirsiniz. Güvenirseniz satın alabilirsiniz. Ee, kutuyu bildiğiniz üzere açmamız gerekmiyor. Açmadan da satabiliyoruz. Sonra, e, bin beş yüz tane burada miktarları yazıyor. Aynı şekilde ne kadar açık kalacakları ve içerisinden çıkacak rarity'ler. Buradan Discord kanallarına ulaşabilirsiniz. Tele-, Twitter kanallarına, Telegram kanallarına. Burada da ise saati yazıyor. Ee, yirmi üç on iki bin yirmi bir tarihinde on yedi sıfır sıfır U T C saatiyle, yani, e, bizim saatimize göre saat sekizde akşam yirmi sıfır sıfırda. Aynı şekilde starter paketleri de var burada. Bunların miktarları da iki bin ve üç bin olmak üzere. elli dolardan satış yapıyorlar ve otuz dolardan satış yapıyorlar. Bakabilirsiniz. Bu benim aslında, e, çok çekmek istediğim, özlediğim de bir videoydu. Gerçekten ben, e, wax ekosistemini çok seviyorum ve beğeniyorum. Atomichub Market'in de aynı şekilde. O yüzden wax sevenler, benim gibi Atomic Hub'ı da aynı şekilde beğenenler, bu video için rekor beğeni bekliyorum hepinizden. Ve yorum yaparsanız, e, sorularınız olursa da yorumlarda cevaplandırırım. Hepinizi seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.